Arkadaşlar merhaba. Ee, bir de özellikle ayrılmış, bitmiş, kararlar kesin verilmiş olan dostlarıma özel bir video çekmek istedim. Ee, ona sizle ilgili, size dair ve günceline dair bir takım sorular sordum, ilişkiye dair sorular sordum bir önceki videomda diye e, bu başlıkla bir video çektim. Şimdi de e, bir an düşündüm. Çünkü ilişkisi tamamen bitmiş olanlar var, tamamen boşanıp yalnız olanlar var. Ee, bu konumdaki dostlarıma özel sadece e, bir video çekmek istedim. Hiç fazla uzatmadan, zaten mumumuz da sönüyor dostlarım. Şuradan çakmağımı alayım. Evet. Mumumuzu da değiştirelim. Hemen arka arkaya çekeceğim bu videoları çünkü çektim. Hops, hemen. Okey. Şimdi bir yudum da kahvemden alıp başlayayım. Kusura bakmayın arkadaşlar, artık çok fazla konuşmaktan tıkanıyorum. Telefonu da sessiz almayı unutmuşum. Siz de benimle birlikte niyet edin. İlahi plandan ayrılmış, boşanmış, ilişkisi tamamen bitmiş, tamamen yalnız olan, kalbi, beyni, ruhu bomboş olan e, ve tamamen yalnız olanları özel kanalım ve rehberliğim vasıtasıyla niyet ediyorum. Yeni biri var mı? Yeni bir aşk var mı? Yeni bir evlilik var mı diye. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Bakalım ne tür mesajlar verebilirim o konumda olan dostlarıma. Yalnızlar için ne tür mesajlar verebiliriz tarot vasıtasıyla? Çifter çifter kısmetleriniz var dedi arkadaşlar. Mars ikizler de neden olmasın? <laughs> Çok güzel ya. Evet. Yalnızlara, sadece yalnızlara yeni bir ilişki, yeni bir aşk var mı? Varsa ilişkinin konumu nasıl diyoruz? Yalnız olanlara ne tür mesajlar verebiliriz? Yalnız olan dostlarıma. Yeni bir aşk, yeni bir ilişki var mı?
Yalnız olan dostlarım, yalnız olan dostlarıma ne tür mesajlar verebiliriz? Yeni bir ilişki var mı? Varsa yeni ilişki için neler söyleyebiliriz? Yalnız olan dostlarım için. Tabii boşanmış olanlar da olabilir arkadaşlar içinizde. <clears throat> Bu kart demin dönü, geri döndü. Ben geri koydum, döndü, geri koydum. Tekrar aynı kart geldi işte. Peki gelecek için ne tür mesaj verebiliriz? Gelecek için sonuç olarak ne tür mesajlar almaları gerekiyor? Yalnız olan dostlarım için. Bakın tamamen kalbi ve beyni boş olanlar için bakıyoruz şu an. Hani geri dönüş var mı videosu değil arkadaşlar bu. Varsa da onu da söylerim. Geçen baktığımızda hani karmikler geri dönüyordu. Çünkü öyle bir şeyler vardı. Bakalım tamamen hani kararlar verildi, bitti. Peki evet arkadaşlar, kadersel eşiniz geliyor. Beni dinleyen eril dostlarım, beni dinleyen dişil dostlarım kesinlikle ve kesinlikle kadersel eş geliyor. Şu an tüylerim diken diken oldu, belki fark etmişsinizdir. Yani böyle bir şey yok. Bu kadar açıklayıcı olamazdı kartlar. İş ortamınızdan tanıdığınız biri olabileceği gibi hani sosyal ortamda da e, karşılaşacağınız bir kişiden bahsediyor olabilir kartlar bize. Ama çok zor güveneceksiniz arkadaşlar. Yani bir yıkım yaşanmış, bir konuda bir kurban edilmişsiniz anladığım kadarıyla. O yüzden çok zor güveneceksiniz dedi kartlar bana.
Çok ilginç burada. Şöyle koyacağım rahat görün diye. Bakın birkaç türlü anlatacağım açılımı size dostlarım. Herkes kendine göre alacak, tamam mı? Şimdi yalnız olan dostlarım için hayatına yakın zamanda giren biri varsa bu kadersel bir eş, ee, çok büyük bir aşk söz konusu, ilahi plan tarafından onaylanan bir aşk bu. Ee, beni dinleyen dişil dostlarımsa, beni dinleyen dişil dostlarımsa belki de mahkemesi henüz sonuçlanmış. Bu bir boşanma mahkemesi olabilir. <clears throat> E, <clears throat> affedersiniz. Kendi gerçeğine uyanmış bir eril enerji olabilir. E, fakat bu kişi her kimse gerçekten hani böyle birazcık kurban zihniyetinde e, olma ihtimali çok yüksek. Ve siz ona şifa olacaksınız diyebilirim. Aranızda çok güçlü bir ilişki, bir yeniden doğuş, tutku had safhada olacak. Fakat e, nedense çok ani şekilde başlayan bir ilişki ise bir anda e, kesintiye uğrayacak arkadaşlar. Bir anda böyle sevginin azaldığını hissetme durumları, bir şeylerden yoksun olduğunuzu hissetme durumları gerçekleşebilir. Çünkü bir hilekarlık var. Bakın bir hilekarlık var. Mesela iki kadını bir arada idare etmeye çalışan bir erilden bahsedebilir e, konu bize. Ama işte yani tensel olarak çok iyi anlaştığınız, çok yakın hissedebileceğiniz biri olduğu için hani böyle bir anda alıp kaptırma durumları da olabilir. Dikkat çekiyor kartlar bize. Bu bazılarımız için. Ee, diğer taraftan beni dinleyen eril arkadaşlarım için konuşuyorum. Evet, özellikle su grubundan e, bir kadın hayatınıza girebilir veya girmiş yakın zamanda siz kendiniz de ateş grubundan bir arkadaş olabilirsiniz. Mesela Akrep burcusunuzdur da yükseleniniz aslandır, koçtur. Hani bu da olabilir arkadaşlar. Sadece öz burcunuz olarak söylemiyorum. Burçlara göre de söylemiyorum. Ama ben gördüklerimde söylemek zorundayım. Belki de bu zamana kadar çok böyle hayatı, ne bileyim ben, kadınları çok böyle takmayan, günlük günübirlik ilişkiler yaşayan, bunda mutlu olduğunu zanneden bir arkadaşsanız, bir kardeşimizseniz açıkçası bir anda bir şak diye bir uyanış yaşıyorsunuz. Bu hayatınıza yeni girecek olan kişi sizin kaderiniz. Ve tam da ortadan çıktı, ortada çıktı. Evet, bir döngü bu kişi için kapanacak sizin için. Bugüne kadar belki de sömürüldünüz bazı kişiler tarafından. Bu da olabilir. Farkında değildiniz ama sömürüldünüz. Ee, bir arkadaş, eş dost grubunda, bir ortamında tanıyabilirsiniz. Sosyal medyadan tanıdığınız biri olabilir. Tam hani ben artık sevemem ya, hani buraya kadardı dediğiniz bir noktada bu kişi e, gerçekten hayatınıza güneş gibi doğuyor. Yani hayatınıza güneş gibi doğuyor. Tensel olarak çok iyi anlaşacağınız biri ve evet, bu kişiyle bir yola çıkma kararı alacaksınız. Fakat arka planda belki de şu anda ilişkide olduğunuz bir hanımefendi. E, bu toprak grubundan olma ihtimali de var. E, veya maddi durumu çok güçlü biri bir hinlik yapabilir, dikkat çekiyor. Arkadaşlar dikkat. Error veriyor orada bir. Ama olumlu sonuçlanacak mı? Kesinlikle evet. Şimdi diğer türlü anlatacağım. Arkadaşlar dediğim gibi herkes kendi durumuna, konumuna göre alsın. Ben anlatacağım, siz alın. Bugüne kadar çok başarılı, güçlü olduğu halde, mesela işinde çok başarılı bir insandır, <clears throat> bolluğu, bereketi bol olan bir insandır. Ama aşktan yoksun kalmış, e, belki de ihanete uğramış eski eş, eski sevgili tarafından bir beyefendi gerçekten hayatınıza güneş gibi doğuyor. Yine aynı şeyi dişiler için söylüyorum. <clears throat> Bu sizin kadersel bir konunuz. Bunu da belirteyim. Tensel olarak çok büyük bir tutku var. Tutku olacak. Hatta güncelinize belki de mevcutta böyle enerjiler çalışmaya başladı. Bu kişi yine dediğim gibi sosyal medyadan tanıdığınız biri olabilir. Ama nedense hani ya tamam işte seksüelite var, tensel uyum var, çok iyi zaman geçiriyoruz. Hani harika büyük bir aşk gibi görünüyor. Her şey buraya kadar güzel ama hani e, belki adım atmakta biraz e, bekletti, geciktiyse arkadaşlar hani böyle bir takım şüphelere düşmüş olabilirsiniz. Ve sevginizin ufak ufak böyle azaldığını e, hissedebilirsiniz. Bir dönem, bir süreç.
E, çünkü arka planda gerçekten dediğim gibi e, bir takım hmm, nasıl söyleyeyim size? Yani geçmişte bıraktığı kişiyi tam bırakamamış olabilir. Bırakmaya çalışıyor olabilir ama karşısındaki dişil onu bırakmıyor olabilir. Böyle durumlar söz konusu arkadaşlar. Ben gördüklerimi söyleyeyim size. Ama bu kişi adım atacak mı? Evet, atacak. E, bu kişiyle bir yola çıkacak mısınız? Evet, çıkacaksınız. Şu ikisine birer kart daha çekeceğim. Ondan sonra anlatmaya devam edeceğim tabii ki. Bakayım neymiş o durumlar. Ne azalıyor? Ha, belki de şu var. Bütün sosyal çevrenizi silebilirsiniz. Veya o kişi sizin için bugüne kadar e, biriktirdiği bütün birçok kişiyi silebilir. Yani buna bile hazır olabilir. Çünkü arada gerçekten ilahi planın onayladığı bir aşk var arkadaşlar. Hani bir şeyler, evet, bırakmak arkadaşlar. Ee, geçmişi geçmişte bırakmak. Bugüne kadar sadakatsiz bir insansa, normal öyle hayatına devam eden bir insansa bu hallerini bırakacağını söyledi arkadaşlar bize. Bir tane de şuraya alacağım. Bakayım neymiş bu ekstra azalan. Ki aynı şey herhalde alt alta geldiğine göre. Evet, dengesi bozulmuş. Evet, bir güç, ego. <clears throat> Hemen söylüyorum dostlarım. Ee, dediğim gibi bakın, ateş grubu veya su grubunda, yükseleni veya öz burcu, bu gruplarda bir hanımefendi veya bir beyefendi karşınıza çıkabilir. Ee, çok fazla bir zaman olduğunu zannetmiyorum. Maksimum Haziran derim bu açılımda. Ee, maksimum Haziran. Belki de şu an tanıştınız, sosyal medyadan hani görüştüğünüz, dertleştiğiniz, belki de arkadaşça, dostça konuştuğunuz biri, e, siz geçmişte yaşadıklarınızı anlatıyorsunuzdur, o anlatıyordur gibi bir takım birbirine uyumlanma süreçleri var. Ama olay gerçekten çok farklı bir konuya evrilecek ve hmm, bir uyanış olacak arkadaşlar. Maksimum Ağustos gibi dolu dizgin bir ilişki haline gelecek. Bu sizin kadersel eşiniz. Hayatınıza geliyor. Ee, yalnız bakın burada bir altın tutan kadın ve bir hinlik var arkadaşlar. Hilekarlık durumu var. Bu maddi konularla alakalı olabileceği gibi etrafınızdaki dişil dostlarım, dişil arkadaşlarınıza dikkat edin, bu bir.
Herkese her şeyi anlatmayın. Belki de bir takım kıskançlığa uğruyorsunuz. Veya müşterek tanıdıklarınız varsa hakkınızı, sizin yüzünüzde başka, arkanızda başka konuşuyor olabilirler o kişiye gidip. Mesela bu tip durumlarda dönebilir ve ondan sonra kurban olan siz olabilirsiniz. Burada bir erkek resmedilmiş ama beni dinleyen dişiller de bunu alabilirler. Halbuki bu ilişki sizin için bir zafer. Yani gerçekten bir dönüm noktası, çok büyük bir başarı. Bu hindi bırakılmayan eski sevgili de yapabilir. Bunu da belirteyim. Veya güncelinde bir kişi vardır ama o arada sizi tanımıştır ve size çok yakınlık hissetmiştir. Aranızda çok güzel bir elektrik, çok güzel büyüyen, günden güne büyüyen bir aşk oluşmuştur. Bir anda o diğer kişi, geçmişteki biri böyle bir kurcalayabilir durumları. Sadece buna dikkat çekiyor. Evet arkadaşlar, çiçeklenen bolluk, ruh kapısı ve altın çakra. İnanın telepatik olarak bile birbirinizle anlaşabileceksiniz. Tensel olarak harika, duygusal olarak harika, düşünsel açıdan, hani mantık açısından da bu çok mantıklı bir ilişkiye benziyor arkadaşlar. Dediğim gibi su grubu veya ateş grubu. Bakın e, beni dinleyen su grubu dişil dostlarımsa bir ateş grubundan bey geliyor. Beni dinleyen ateş grubu e, dostlarımsa yine su grubundan biri geliyor. Sanki biraz o iki durumda dönüyor hadiseler. Ama tabii grup sadece şu e, burçtandır diye bir şey konuşmuyorum. Bu kişisel bir açılım değil. Kişisel olsa zaten tak tak söylerim. Bu kolektif bir açılım. O yüzden hani kelimelere dikkat etmeye çalışıyoruz. Ee, insanları yanılgıya düşürmemek adına. Ha şunu da söylemek istiyorum. Bakın. Ee, burada bir hava grubu enerjisi de var bir şekilde. Mesela ikizlerdir, yükseleni yengeçtir gibi birileri. Anlatabiliyor muyum? Ee, kesinlikle bir aşk var mı? Var. Bu kadersel bir aşk. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, evet, bir kutlama, e, bu işin ciddiye evrilmesi durumları da olabilir. Biraz aranızda bir ego çatışmaları, bir denge sorunu olabilir. Mesela kültürel farklılıklar vardır. Maddi farklılıklar vardır. E, manevi olarak uyuşmakta ilk etapta belki bir süre bir zorlanabilirsiniz. Bir gelgitler olabilir ama sanırım karşınızdaki insan mesela evlidir de mahkemesi vardır. Veya hayatında biri vardır dediğim gibi. O kişiyi çıkardığı an bu iş rayına girecek arkadaşlar.
E, zaten de öyle olmak zorunda. Aksi takdirde burada taraflardan bir tanesi kurban durumuna düşebilir gerçekten. Ama sanki izin verilmeyecek gibi bir enerji aldım ben burada. Bazılarınızın mahkemesi devam ediyor. Bakın ayrılmışsınızdır, bitmiştir. Ee, evli olanlar da dinliyor, bekar olanlar da dinliyor. Ben herkese göre anlatıyorum. Ee, eğer bir mahkeme süreci sizin veya karşınızdaki insanın devam ediyorsa sanki bu Ağustos ayı gibi, hani Temmuz-Ağustos gibi bu mahkeme durumları bitecek dostlarım ama işin içinde de böyle bir hinlik, bir şeytani durumlarda dönecek. Belki bu bir süre sizin böyle bir girdapta kalmanızı e, sebebiyet verse de e, bu durumlar düzelecek. Onu da söyleyeyim. Çünkü karşı taraf size adım atacak. Yani size doğru bir adım atacak. Size doğru bir karar verecek. Onun dışında ne söyleyebilirim? Geçmişten tanıdığınız biri tamamen form değiştirerek, tamamen ee, ya ben şu şu konularda haksızlığa uğradım, sana da haksızlık ettim, e, sana da zarar verdim deyip çıkıp da gelebilirdi arkadaşlar. Bakın bu, bu da bir e, alternatif. Ne zaman? Haziran, Temmuz gibi yine aynı şekilde. Nisan ayında, Nisan ayında e, gerçekten yine kadersel bir kişi hayatınıza gelebilir. Kesin net kararlar alınıp çok hızlı bir şekilde, kesintisiz, direkt evliliğe doğru, hani bir level atlamaya doğru kesin kararlar alınabilir en azından Nisan'da. Bakın bazılarınızda böyle bir durum olacak. Ama yine geçmişte bıraktıklarına biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Sizin de onun da. Yani burada tamam altın tutan kadın ama bu altın tutan bir erkek de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Hani geçmiş eksleri çok e, net şekilde salmak gerekiyor. Tamamen ilişkiyi kesmek gerekiyor. Etrafta bulundurmamak gerekiyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var dostlarım. Aksi takdirde ilişkinizi e, böyle bir çomak sokup karıştıracaklar. Haberiniz olsun. Halbuki dediğim gibi yani hayatınıza şu andan itibaren girecek kişi sizin kadersel eşiniz. Sizin gerçekten evleneceğiniz, bir yuva kuracağınız, e, ciddiyete gidebilecek, hem duygu hem düşünce hem tensel olarak çok iyi anlaşacağınız bir kişiden bahsediyor çünkü burada.
Bakın geçmişte e, sadakat problemleri yaşamış ve kurban durumuna düşmüş olanlarınız var ise acaba yine aynı mı olur? Acaba yine benden çok etrafıyla mı ilgilenir diye bir düşünceniz varsa e, sadakat konusunda net olarak konuşun arkadaşlar. Net olun. Yani düşündüğünüzü kendinize saklamayın ve net olarak konuşun diyor kartlar bize. Çünkü e, hani dediğim gibi geçmiş bazen insanların peşini bırakmıyor ve o geçmiş şu anın andaki enerjiye etkisi olabiliyor dostlarım. Şu hinlik neymiş ben <laughs> onu bir anlayayım. Siz beni biliyorsunuz. Bakayım neler dönüyor orada. Gıybet time. Allah. Çok fazla düştü almayacağım. Ha bu ailesinden biri de yapıyor olabilir. Bakın kız kardeşi olabilir. İlla ki geçmişte bıraktığı eksi olmayabilir. Mesela e, anne de olabilir. Kız kardeş de olabilir. Ve onu hani hayatınıza giren, karşınıza çıkan kişi para konusunda, maddi konuda da e, şey yapıyor olabilir. E, bloke ediyor olabilir. Okey? Evet, mutluluğunu engelleyen, e, kişisel iyileşmesini engelleyen birileri geçmişte. Belki de bazılarınız bu kişi yüzünden ayrıldı veya arası tamamen bozuldu. Evet arkadaşlar, e, gerçekten e, bu durum neyse hani bu durum düzelecek. Çünkü çiçeklenen bir bolluk bereket de var. Parayla karşınızdaki insanı, bakın bu bir eril de olabilir, bu bir dişil de olabilir, fark etmez. Burada enerjilere bakıyoruz biliyorsunuz. Beni dinleyen, izleyen dişil arkadaşlarımsa mesela aileniz olabilir. Ailenizin bir ferdi, anne olabilir, işte kız kardeş olabilir, anneanne, babaanne veya bir arkadaş. Ama daha çok aile bireylerinden biri anladığım kadarıyla size çok fazla baskı yaptıysa ve bunu parayla hani tehdit, tehditvari olduysa bu durum, e, siz bu durumdan sıyrılıyorsunuz. Çünkü e, aşkın peşinden gideceksiniz arkadaşlar. Bu gelen aynı zamanda da sizin ruh eşiniz, ikiz ruh veya ikiz aleviniz. Aynı zamanda da kadersel bir konu. Bu yaşanmalı arkadaşlar. Bu yaşanacak. Kaçarı yok yani. Ve bir döngü tamamen kapanacak. Bir döngü hayatınızda tamamen bu kişiyle karşılaşıp bu kişiyle bir ilişkiye başladığınızda geçmiş geçmişte tamamen kapanıyor konu. Yeni bir döngüye giriyorsunuz arkadaşlar. Hani yok ben kimseyi istemiyorum, yok diyenleriniz varsa istediğinizi söyleyin. Çünkü e, Yeni biri var arkadaşlar. Hatta öyle biri ki bakın telepatik olarak bile birbirinizle irtibat kuracaksınız. Çünkü bu bir ikiz alev, ikiz ruh enerjisi arkadaşlar. Çok büyük ilahi plan tarafından onaylanan bir ilişki ve ikisi bir arada çıktı. Yani bu kadersel bir ilişki arkadaşlar. Belki de arkadaş çevrenizden, bakın burada arkadaşlar, meslektaşlar var. Belki de bu bir meslektaşınız olabilir. Arkadaş çevrenizden daha önce tanıdığınız biridir, aşka dönmüştür. Bu tip durumlar olduysa ee, evet arkadaşlarınızın da desteğini alacak olabilirsiniz ee, dostlarım. Bunu da belirtmekte fayda var. Fazla burçlar konusuna girmeden anlatmaya çalışıyorum yüzeysel. Yani sonuç günün sonunda Ağustos'ta kesinlikle netleşen bir konu. Onu belirteyim. Maksimum Haziran gibi eğer bir arkadaşlıksa şimdilik böyle sosyal medyadan tanışmışsınızdır veya bir arkadaş grubu içerisinde sadece böyle hani birbirine dert yanmak, birbirine dertlerin sıkıntılarını paylaşmak modunda bir ilişki ise bu çok tutkulu bir aşka dönüşüyor. Ee, Ağustos günü gibi de bütün dengeler kuruluyor. Ee, ve evet e, kesin bir netlik kazanıyor arkadaşlar bu ilişki. Dediğim gibi kadersel bir döngü e, ya ait bir ilişki, o yüzden kesinlikle yaşanacak. Ve Ağustos, yani iki kartta da bana hani Ağustos'ta kesin olarak netleşeni, her ne döndüyse, her ne oluyorsa <clears throat> kafalarda, kalplerde tamamen konunun netleşip bir üst level'a taşımak gibi enerjilerinizde olabilir. Özellikle de ne zaman? Kışa doğru. Mesela sonbaharda, yani yaz sonu böyle kararlar alınıp kışa da hani daha farklı bir boyuta taşıma e, enerjileri hasıl olabilir. Eğer biriyle karşılaşmadıysanız, biriyle karşılaşacaksınız. Bakın henüz boşsa kalbiniz. Evet, biriyle karşılaşacaksınız. Belki bu bir kutlama, işte ne bileyim şimdi gerçi pandemi döneminde ne kadar kutlama mutlama var da hani ne olursa olsun hani çok başarılı bir e, adamla veya çok başarılı bir kadınla tanışacaksınız. Arkadaş çevrenize çok dikkat edin. Bakın ben sizi uyarıyorum. Arkadaş çevrenize dikkat edin. Sanki her iki tarafta birçok arkadaşını eleyecek.
Çok fazla burun sokanlar olduğu için onu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Vallahi ben aldım kabul ettim. Siz de alın kabul edin. Zaten şurası yeni bir aşk diye bangır bangır bağırıyor. Hem eril dostlarıma hem dişil dostlarıma. Onu da söylemekte fayda var. Aldık kabul ettik arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Instagram ve Facebook sayfalarımdan da beni takip edebilirsiniz. <clears throat> YouTube kanalıma da abone olursanız ve zil butonuna da basarsanız yeni videolardan ve gelişmelerden de haberdar olursunuz. Hepinizin en yüksek hayrına olsun. Harika, romantik bir aşk. Evet, yalnızlara geliyor mu? Kesinlikle. Ve bu kadersel bir aşk arkadaşlar. Kaçarı yok. Onu da söyleyeyim size. Aldık kabul ettik, aldık kabul ettik, aldık kabul ettik. Siz de alın kabul edin. Çok teşekkür ederim izlediğiniz, dinlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.